Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Aydın DİDİM HİSAR Mahallesi'ndeyiz. 5+1 tam müstakil, ses ve ısı yalıtımlı, kalorifer ve doğalgaz altyapısı mevcut. Bütün altyapıları, iskanı vesaire falan her şeyi hazır olan güzel bir villanın tanıtımını yapacağız. Arkadaşlar villamıza 4,5 milyon TL'ye sahip olabilirsiniz. Yani muhteşem, gerçekten güzel, kaliteli bir villa. Tanıtımını yapacağız. Beraber gezeceğiz, dolaşacağız, biz anlatacağız. Sizler de göreceksiniz zaten. Beraber karar vereceğiz ama gerçekten hak ediyor mu? O kadar villa tanıtıyoruz, o kadar villa sunuyorum. Bakıyorum. Tabii ben aralarında gerçekten müşterilerimize değerinde villaları sunmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi buralarda alabileceğiniz rakamlar hakikaten artık yani 5 milyon lira, 6 milyon lira, 7 milyon lira. Yani böyle artık buralarda eskisi gibi 2 milyon liraya, 3 milyon liraya çok az böyle tam müstakil villa elimizde mevcut. Ama burası da dediğim gibi güzel, tam müstakil, ses ve ısı yalıtımlı. 300 metrekare arsa içerisinde toplamda 200 metrekare kullanım alanına sahip güzel bir villa. Tanıtımına başlayacağız. Beraber başlayalım. Evet, girişteyiz. Girişte arkadaşlar bir yaya yolu ve aynı zamanda bir tek araçlık bir otopark alanımız mevcut. Zaten girişte de görüyorsunuz. Biraz içeriye alayım seni. Evet. <clears throat> Arkadaşlar içeriye girdik. İçeride hemen sol tarafta bir barbekü alanımız var arkadaşlar. Şuraya düşünülmüş. Güzel taşlarla süslenilmiş. Hemen yerlerde fayanslarımız mevcut. Bunlar biraz daha tırtırlı. Güzel. Yani burada herhangi bir, yani buralarda gerçi öyle kar kış kıyamet çok fazla olmuyor ama yine kaymaları önleyebilecek taşlar var üzerinde. Güzel bir fayans olmuş. En azından kaymanızı önleyebilir. Hemen sol tarafta binanın komple etrafını arkadaşlar gezebiliyorsunuz. Şöyle hemen sol tarafta güzel bir peyzaj alanımız var. Oraya da zaten balkondan geleceğiz. Hemen şöyle sağ tarafımız arkadaşlar. Buraya güzel bir süsleme yapmışlar. Bir tane çam ağacı ekmişler buraya. Gördüğünüz gibi. Evet. Hemen şöyle sağda tekrardan bir havuzumuz mevcut arkadaşlar. Havuzda aşağı yukarı 20 metrekare civarında. 1.60 derinliğinde güzel bir havuz. Hemen şöyle sol tarafta güzel bir dinlenme alanımız mevcut arkadaşlar. Buraya içeriden de geleceğiz. İçeriden de ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Güzel bir dinlenme alanımız mevcut. Aynı zamanda ağaçlarımız vesaire falan hepsi ekili. Hemen şöyle sol tarafta binanın arkasını da şöyle göster. Çam ağaçları, peyzaj işlemleri falan hepsi bitmiş. Altyapısı vesaire falan her şeyi bitmiş arkadaşlar. Güzel. 4,5 milyon TL'ye sahip olabileceğiniz güzel bir villa. Şöyle içeriye alayım seni. Yavaştan içeriden başlayalım. Ne dedik? 5+1. 3 tane banyosu bulunuyor toplamda. Bir tanesi ebeveyn banyo olmak üzere toplamda 3 adet banyosu mevcut. 5+1 arkadaşlar. Alan değerlendirilmiş. İki tane odası küçük ama yeterli mi? Yeterli. Yani bu çocuk odası olarak da değerlendirilebilir. Evet.
İçeriye giriyoruz. Geliyorsun. İçeriye girdik arkadaşlar. Güzel bir Sur marka çelik kapımız mevcut arkadaşlar burada. Şöyle gördüğünüz gibi. Hemen içeriye girdik. İçeriye girdiğimiz zaman hemen sağ tarafta bir vestiyer alanımız bulunuyor arkadaşlar. Askılarınızı asabileceğiniz, ayakkabılarınızı, rafları güzel bir şekilde değerlendirebileceğiniz bir alanımız mevcut. Tavanda gergi tavan kullanılmış arkadaşlar koridorda. Koridorun genişliği gayet güzel olmuş. Yani bazı girişlerde falan biraz daha böyle dar oluyor ama burası biraz daha iyi. Top aydınlatmaları falan gayet güzel olmuş. İçeriye girdik. İçeriye alayım seni ben böyle. Kapıyı kapatalım. Tanıtımımıza devam edelim. Evet. İçeriye girdik. Arkadaşlar hemen girişte sağ tarafta 5+1 ayrı mutfak dedik. Hemen girişte sağ tarafta mutfağımız bulunuyor. Bu arada kapılara bayıldım. Gerçekten kapılar güzel olmuş. Hemen şöyle sağ tarafta aydınlatması gayet yeterli. Hem sol tarafta hem de direkt lavabomuzun olduğu yerde güzel bir camımız var arkadaşlar. Sürgülü bunlar. Şöyle. Aynı zamanda korkulukları da var bu camların. Korkulukları da var. Bak buna da dikkat ettim. Bu da güzel. Bir de panjurları arkadaşlar otomatik bunları. Şöyle bastığımız zaman indirebiliyorsunuz direkt. Bunun da böyle olması avantajlı. Hepsini zaten kendi yerlerine asmışlar. Malzeme kalitesini zaten tartışmaya gerek yok. Dediğimiz gibi arkadaşlar 5+1 güzel bir mutfak. Burası da yani iyi, yeterince aydınlatma mevcut. Buradan hemen sol taraftan binanın ön girişini gören güzel bir camımız mevcut. Şu aralara güzel bir fayans yapmışlar. Bak farkları, renkleri farklı olmuş. Antrasit renkler var. Aynı zamanda camlarla da uyumlu. Gayet güzel olmuş. Kapıları zaten gösterdim. Herhangi bir problem yok. Evet. Şöyle sağ tarafa geçelim. Sağ tarafta hemen şöyle bir lavabo alanımız mevcut arkadaşlar. Koridor merdiven boşluğu değerlendirilmiş. İçeriye girerken yani ellerinizi vesaire falan yıkayabileceğiniz güzel bir alan oluşturulmuş burada. Evet. Şöyle kapımızı kapatalım. Evet. Şimdi hemen burada sol tarafta, sağ tarafta güzel bir odamız mevcut. Oda biraz küçük ama yani çocuk odası olarak da alt katta değerlendirebileceğiniz bir alan. Yine burada dediğimiz gibi bir camımız mevcut. Alt katlardaki camlarda korkuluklarımız yapılmış arkadaşlar. Camların kendilerine mevcut. Bunun da böyle olması iyi olmuş diyoruz. Evet. Şöyle hemen burada çocuk odasından sol taraftan, bu arada camlarımız Adobe. Güzel marka kullanılmış. Alt katlarının tamamında korkuluk var. Buradan hemen bahçeye ulaşım sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet, camımızı kapatalım. Ses fazla yankı yapmasın. Buradan devam edelim. Evet, burayı anlattık. Evet, alt katta arkadaşlar salona geçiyoruz. Bu arada bunun akıllı ev sistem şeyi kurulmuş herhalde. Altyapısı hazır. Bu da devamında kurulacak. Evet, salondayız arkadaşlar. Salon stop aydınlatmalar gayet güzel, şık olmuş. Renkler biraz değiştirilebilir miydi? Değiştirilebilirdi. Hemen sağ tarafta bir camımız mevcut. Hemen sol tarafta havuz başına ulaşabileceğimiz ve aynı zamanda şurayı isterseniz yani gerçi bu kadar kapalı alan varken burayı kapatmaya gerek yok bence. Yani burası da gayet güzel. Hemen şöyle havuz başına ulaşabileceğiniz bir alan burası. Aydınlatması da gayet güzel. Yani salon olarak da güzel olmuş. Yerlere 60'a 120 seramik kullanılmış. Renkler gerçekten uyum sağlamış. Hemen şöyle bak, ne yapalım biliyor musun? Şöyle seni karşı tarafa alayım. Şuradan göster. Bak hem seramik hem kapı renkleri gerçekten uyum sağlamış. Hakikaten iyi. Yani burada nedir? Mesela bir çekirdek aile için yeterli bir yer mi? Bence yeterli bir yer. Salonumuz güzel. Evet. Şöyle üst kata doğru devam edelim. Üst katta arkadaşlar merdivenlerimizde güzel bir mermer kullanılmış. Renkleri biraz daha farklı. İçerisinde dalgalı renkler var. Girerken ayaklarınıza uyumlu sensörler var arkadaşlar. Siz yürüdüğünüz zaman şöyle sensörleriniz yanıyor. Burada güzel olmuş diyoruz. Evet, korkuluklar da gayet kullanışlı. Bunların da zaten hani ayarlanmış. Evet, üst kattayız. Girişte güzel bir koridor alanımız mevcut arkadaşlar. Toplamda sağ tarafta iki odamız, sol tarafta iki odamız. Hemen arkamızda bir banyo lavabomuz mevcut. Hemen sağ tarafta da bir çamaşır odamız mevcut arkadaşlar. Hemen şöyle banyodan başlayalım. Evet, banyodayız. Arkadaşlar banyoda şöyle güzel bir duşakabin alanımız mevcut. Bataryalarımız gayet kaliteli. Hangi marka olduğuna da bakalım onların. SK. Pardon. Neymiş? Evet, SK marka güzel bir bataryamız mevcut. Hemen şöyle sağ tarafa buraya dolap düşünülmemiş. Hemen şurada sağ tarafta var. Ama şöyle sağ tarafta işte şampuanlarınızı, liflerinizi vesaire falan koyabileceğiniz güzel bir alan tasarlamış arkadaşlar. Fayans renkleri gerçekten güzel. Yine 60'a 120 seramik kullanılmış arkadaşlar burada. Yerler de aynı şekilde sağ taraf farklı bir renk olmuş. Ambiyansı güzel. Fayans, stop aydınlatmalar da gayet güzel olmuş. Mavi bir renk kullanılmış burada. Güzel olmuş yani gerçekten burada şık bir banyo lavabo olmuş diyoruz. Evet. Hemen şöyle sol tarafta yine bir odamız mevcut arkadaşlar. Buradan hemen sağ tarafta Arka tarafı görebiliyorsunuz. Hemen sol tarafta yine dediğimiz gibi iki tane aydınlatma camımız mevcut. Orayı da görebiliyorsunuz. Bu arada deniz manzaralı arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Heh, camımızı şöyle açalım bak. Evet. Şöyle göster orayı sana zahmet. Deniz manzaralı. Gerçekten yerimiz güzel. Çok kullanışlı. Dediğim gibi 4,5 milyon TL'ye sahip olabileceğiniz gerçekten güzel bir yer. Ana yola bu arada çok yakın arkadaşlar. Aranızda sadece bir arsa var. Önü kesinlikle kapanmaz. Hemen şöyle sağ tarafta ebeveyn banyolu bir odamız mevcut arkadaşlar. Odamızın genişliği gayet yeterli. 30 metrekare civarında bir genişliğe sahip. Yatak başlığı olarak sağ taraf düşünülmüş. Stop aydınlatmaları gayet güzel olmuş. Farklı bir şey yapılabilir miydi? Yapılabilirdi ama netice itibariyle bu düşünülmüş. Renkler değiştirilebilir mi? Değiştirilebilir. Hemen sağ tarafta yatak odamızın bulunduğu alanda dediğimiz gibi yine manzaranızı buradan izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle sol tarafımızda da aynı şekilde ön cepheyi gören bir camımız mevcut burada arkadaşlar. Sürgülü. Aynı şekilde şöyle. Panjurlarımızı zaten test etmiştik arkadaşlar. Buradan kapatabiliyorsunuz bunları da kumandadan. Evet, şöyle sağ tarafta dediğimiz gibi güzel bir ebeveyn banyomuz mevcut arkadaşlar. Duşakabinli. Fayans renkleri gayet güzel olmuş. Dalgalı kullanılmış. Sağ taraf farklı bir renk. Karşımız farklı bir renk olmuş. Birbirini tamamlamış arkadaşlar. Gayet güzel olmuş. Şık bir alan olmuş burası da diyoruz. Bu arada alt kattaki mutfak kapısı, salon kapısıyla yukarıdaki kapılar farklı. Şekil olarak aynı. Sadece alttaki kapılarımız arkadaşlar biraz daha camlar kullanılmıştı. Burada yok diyoruz ve hemen şöyle sol tarafa devam ediyoruz. Evet, şöyle hemen sağ tarafımızda şurayı göster. Hemen şöyle sağ tarafımızda arkadaşlar bir çamaşır odamız mevcut. Çamaşır makinesi yerimiz falan hepsi ayarlı. Isı pompasını buraya takabiliyoruz arkadaşlar. Gayet kullanışlı bir oda. Evet, burada hemen sağ tarafta yeni bir odamız mevcut. Hemen şöyle sağdan yan tarafı görebiliyorsunuz. Hemen şöyle sağdan balkona ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Hemen sol tarafta yine bir camımız var. Ana yola cepheli. Stop aydınlatmaları gayet güzel olmuş. Buranın renkleri değiştirilmiş. Tabii öbür tarafta mavi gördük. Burada biraz daha renkler farklı. Turuncu renk kullanılmış. Farklı bir şey yapılabilir miydi? Yapılabilirdi ama bunlar dediğim gibi arkadaşlar bunlar basit, önemsiz şeyler. Yani değiştirilebilir mi? Değiştirilebilir. Evet, burası da güzel olmuş diyoruz. Şöyle hemen sağ tarafta bir odamız daha mevcut arkadaşlar. Hemen şöyle solda dediğimiz gibi yine Adopen marka camlarımız kullanılmış. Şuradan hemen bir korkuluk ayarlanmış buraya. Burada güzel olmuş. Hemen şöyle sağdan havuz başını da görebiliyorsunuz. Balkona çıkacağız. Balkondan zaten orayı da göstereceğiz. Burada hemen sağ tarafımızda bir balkonumuz var. Hemen şöyle ulaşabileceğiniz iki odadan ulaşabiliyorsunuz buraya. Hem yan taraftaki odadan hem de buradaki odadan ulaşabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi 5+1 toplamda 300 metrekare arsa içerisinde 200 metrekare oturuma sahip havuzlu, otoparklı, barbekülü güzel bir villa. İşçilik anlamında da gayet şık olmuş, gayet güzel. 4,5 milyon TL'ye sahip olabileceğiniz güzel bir villa arkadaşlar. Sizleri bekliyoruz. Buyurun gelin, gezelim, beraber görelim. Kararınızı verin. Bizlere ulaşmadan kesinlikle karar vermeyin arkadaşlar. Didim'e geldiğiniz zaman bizlerle irtibata geçmeden kesinlikle kendi başınıza bir şeylere bakmayın ve kendi başınıza bir şeylere karar vermeyin. Sizlere yardımcı olalım arkadaşlar. Biz burada sizler için bir şekilde geziyoruz. En iyisi hangisi ise bir şekilde bunları sizin sunumunuza sunuyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz. İyi günler diliyorum sizlere. Kanalımıza abone olup sık sık paylaşım yapmayı unutmayın. Bu ve bunun gibi videolar için lütfen bol bol paylaşım yapın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Çok sağ olun.